Çık çık.
Niye ya?
Çık filtresiz. Çok kötü, çık.
Hiç de çok kötü değil.
Neredesin oğlum sen? Görüyor musun? Allah kahretsin.
Allah Allah.
Unuttum.
Hep makyajlı mı gezeceğiz ya?
Yok.
Tamam dur dur. Filtre buluyorum.
Bak filtre aç, hemen filtre aç.
Dur.
Heh. Tamam bir şey yap.
Bekle dur.
Tamam ya aç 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 aç. Neredesin lan?
Çay içiyorum. Huzur kafe.
<laughs>
<laughs> Huzur evi kafe. Vallahi şaka yapmıyorum.
Başka ne yaparsın ki teyzem? Teyzem yazmayın. Bak kahretsin.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Yazmayın teyzem. Afiyet olsun Gökçe. Dün kaç K aldın da çay içiyorsun lan?
Teşekkür.
He?
Abi çok kötüyüm. Ev bakıyorum. <laughs> Sen burada niye yayın açtın hayrola?
Burada çok yayın açıyordum eskiden. Şimdi rozetler kapanmış, açmayacağım bir daha. Onu kontrol etmeye geldim.
Evet onu ayarlardan açman lazım. Ama güzel olur burada. Çok güzel olur.
Yo ayarlardan açtım yine gelmedi. Evet ona rağmen hemen kapatacağım o yüzden birazdan. Ben burada bir sene yayın açtım ya. Ne yapıyorsun? Kim var yanında?
Arkadaşım var.
Gösteremiyor musun?
Yok.
Kız mı?
Erkek.
Allah Allah.
Allah Allah. Bütün arkadaşlarımı tanımak zorundasın.
Kim acaba? Kim acaba? Senin hesaptan bana kız düşer mi Gökçe ya?
Düşer. Bu arada bayağı bir yazan olmuş. Ben sana söylemeyi unuttum.
Kim yazmış lan?
Senin fotoğrafını paylaştım ya, bayağı bir yazan olmuş.
Yemin et, kız mı?
Yemin ederim.
Niye söylemiyorsun lan?
Ne bileyim, senin işin olmaz karıyla kızla.
<laughs> Ulan madem böyle şeylerin vardı çakal, niye söylemiyorsun? Bana gönder, bana gönder. Ben bakarım.
Göndereyim tamam. Tamam.
Tamam hadi git.
Hadi gidiyorum.
Çayını iç hadi.
Nasıl gideceğim?
Hadi bay bay.
Hadi gidiyorum, bay bay.
Hadi. Yine atma da. Ha. Oy, filtresiz ne kadar kötü lan. Oy Allah korusun, ben yine filtresiz iyiyim ya. Benim yine bir avram, bir seksiliğim var arkadaşlar filtresiz. Yalan mı? Bir şey yazmış lan, bunun dişleri falan da ayrı. TikTok filtrene koyayım. O kadar da değil lan, o kadar da değil. Abartmayın. Hayır hayır. O kadar da değil. Yine ben filtresiz iyiyim ya. Biraz da olsa. Gökçe'yi çok seviyorum bu arada. Gökçe benim gerçekten iyi bir arkadaşım.
Ona YouTube kanalı açtırdım. Sermik Müzik diye. Şarkı söyleteceğim onlara inşallah. YouTube'a yükleteceğim. Sonra onların üzerinden para kazanıp hiçbirini tanımayacağım. Planım o. Gerçi bir şey kazanır mıyım zannetmiyorum onlardan da. Takipçi ya Gökçe'nin demek ki Gökçe fake hesap değilmiş ya takipçilere. Gökçe'nin gerçekmiş. Bir sürü takipçi geldi. Usta aynı benim küçüklüğüme benziyorsun. Allah'ım yarabbim ne güzel TikTok be. Göğsündeki kıl olayım. Göğsünde kıl yok lan. Çalış köle yazıyor. Bak kahveye bak, görüyor musun? Dört göze. Bana bak lan dört göz. Gökçe. Onu ona sor. Çalış köle diyor. Burada atılmıyor şu anda rozet. Şu an yararına yayın yapıyorum. Şu an yararına yayın yapıyorum tamamen. Vallahi billahi ya. Hayır ben burada zaten hep bu şekilde yayın yapıyorum ya. Burada çok fazla PK yok, bir şey yok. Burada ne yapayım? Bir de burada beni izleyen, tanıyan başka insanlar da var. Bu yüzümü görmesin herkes. Kardeşim senle ve TikTok'la alakalı bir şarkı yaptım. Ankara usulü dinlersen. Nerede yaptın abi? Nasıl dinleyeceğim? Abdülhey! Nur Aleyna'cığım selam. Zararına yayın evet. Hiç unutmayacağım bu Instagram yayınını. Bir daha rozet gelene kadar açmayacağım. Cici Tuğçe kapama. Evet burada gerçek yüzümü görüyorlar. Aslında 32 yaşındaki bir erkeğe göre gerçekten seksi olduğumu düşünüyorum. Yani o kadar da şey değil yani bence. Sonuçta 32 yaşındayım yani artık. Kim var yanımda? Kim olabilir? Eşref var. Kim olacak? Gel göster kendini Eşref.
Buradayım.
Seni görsünler. Gel kalk. Dondu değil mi? Telefon geldi. Hepinizi öpüyorum demek için açtım tekrar. Kapatıyorum. Telefon geldi. Kapatıyorum. Görüşürüz demek için. Tamam mı? Seksi ve yakışıklı hissettiğim zamanlarda yayın açacağım. Öpüyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.